Evet değerli dostlarım, şimdi size çok özel ve manevi değerleri yüksek bir yeri tanıtacağım. Hazırsanız hadi başlayalım. YouTube'dan Ankaralı Gezgin'i takip ediniz. Saygılar.
Evet, niyet hayır, akıbet hayır demiş ünlü Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri. Şimdi onun bulunduğu yere geldik. Çamlıdere'deyiz. Burayı her Müslüman, her dini bütün insan ziyarete gelir. Çok önemli bir insandır. Birazdan onun özelliklerini de size anlatacağım.
Ya nereye gidiyor, nereye gidiyor?
Çay içelim. Önce bir müzeyi ziyaret edelim. Bakın çok iddialı söylüyorum. Bu müzeyi mutlaka görün. İçeride görecekleriniz sizi, size büyük bir haz verecektir.
Çok değişik. Gel Memo.
Nasıl? Demedim mi ben size? Mükemmel bir yer. Çok haz alacaksınız diye. Mutlaka gelin. Çamlıdere Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri'nin müzesi.
Жүрөккө сүркөсө болсо.
Yanaş yanaş yanaş. Evet. Şeyh Semer Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri çok büyük bir insandır ama yaşadığı ev çok mütevazi ve küçük. Şimdi sizi oraya götürüyorum. Buyurun.
İşte bu ev Hazretlerin yaşadığı evdir. Ama maalesef on yedide kapanıyor. Biz geç geldik. Saat şu anda sekiz. Böyle mütevazi bir evde yaşamış. Bak, içeri girip e, se- gezmek serbest ama beşten önce olmak koşuluyla. Burası Anadolu evlerde hepsinde olduğu gibi hayvanlar için ahır, samanlık, yemlik. Her köy evinde olan şadırvan işte bu. Sedir, balkon gibi çok harika bir yerdir burada. Duvarın kalınlığını görüyor musunuz? Bak, ağaçlarla desteklenmiş kerpiç evlerdir. Hiç beton yoktur. Bunlar hep arada topraktır bak. Taşlar toprakla kaynaştırılmış. Beton kullanılmamıştır. Hiçbir Anadolu evinde eski beton kullanılmaz zaten. Şu gördüğünüz delikanlı da Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri'nin torunudur. Bakın kendi oyuncaklarıyla oynuyor orada. At, atla mı oynuyor?
Hikaye şöyledir. Bir zamanlar <clears throat> bu bölgede çok büyük kuraklık varmış. Ve bütün ürünleri çekirgeler basmış. Şeyh Ali Semerkandi Hazretlerini çağırmışlar. O elinde asayla dolaşan bir insanmış. Ve gelmiş buraya, okumuş, dualar etmiş ve asasını yere vurduğunda rivayet olur ki bu bölgede bir yerde yere vurmuş asasını ve oradan su çıkmış. O su çekirge kaçıran suyuymuş. Ve halen akan suyu onun suyu olduğunu düşünüyoruz tabi ama bu bir rivayettir sonuçta. Su aşağı doğru iki taraflı akıyor. İki tarafta da bu bölgenin ünlü isimlerinin mezarları mevcut. Evet dostlar, ben esasen Çamlıdere'liyim. Atayurdum burasıdır. Biraz önce söylemiştim size, burada buranın ünlü insanlarının mezarları vardır. Bakın şurada Hasan Orhan var. Hasan Orhan. Orası da eski Orhan ailesinin birkaç mezarı. Biliyorsunuz benim soyadım da Orhan. Bizim sülalenin insanlarındandır. Hı. Yine Zöhre Orhan. Zöhre Ana derler ona. Onun da nefesi çok güçlü derlerdi.
Ve nihayet Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri'nin türbesine geldik. Burası onun ebedi yolculuğa çıktığı mekan. İçeri girip dua edeceğiz. Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri'nin türbesinin yandan görünüşü. Ağaçlara dikkat ediyorsanız çok eski yıllanmış ağaçlar. Çınar ağaçları. Bakın şu ağaca mesela. Ve özel olarak göstermek istediğim ağaç bu ağaç. Bu ağaç ise Şeyh Hazretlerinin muritlerine, öğrencilerine altında ders verdiği ağaç olarak geçer. Kaç yıllık olduğunu bilemiyorum. Burada yazıyor mu bakayım? Bu tarihi meşe ağacının altında talebelerine ders verir, sohbet eder, nice sevenlerini ve misafirlerini ağırlardı. Niyet hayır, akibet hayır demiş. Yani bu çınar ağacının yaşı bilinmiyor. Bakın bu yanındaki çınar ağacı da bayağı e, eski bir ağaca benziyor. Meşe mi? Pardon, meşe ağacı. Ben çınar mı dedim? Düzeltiyorum. Ha, burada ağacın bin dört yüz on altı yılında dikildiği yazılı. Evet. Yılı burada yazıyor. yüz yirmi altı santim çapı, on sekiz metre boyu. Tür adı saplı meşe.
Evet. Bir Çamlıdere gezisi akşam saatlerinde sona erdi. Semerkanti Hazretlerinin dergahının olduğu bölgedeyiz ve şu anda Çamlıdere'yi akşam akşam izliyoruz. Güzel ışıklandırma gördüğünüz gibi. Evet. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna da basın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bye.